Ne haber abi, nasılsın? Merhaba abi, nasılsın?
Önce kadınlarımıza verelim. Çok beklettik.
Bereketli olsun inşallah yengem benim. Daha inşallah. Böyle veriyoruz bunları.
Evet, o ayarladık biz hepsini ama domates, biber, patlıcan.
Yengem benim. Bereketli olsun inşallah. Bol bol inşallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bereketli olur inşallah. Allah sana sağlık, sıhhat versin inşallah.
Cümlemize.
Allah razı olsun. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Yenge kime çekmiş telefonu?
Yok, kızım aradı da diyorlar fidanı diye.
Tamam, iyi yaptın. Var mı
Son derece memnunuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hiç bırakmıyor bizi. Bizi ötelemiyorlar yani. Her talebimizi yerine getiriyor. Kendisinden memnunuz. Köylüm çok memnun. Ben memnunum. Çalışma şekli güzel. Gece gündüz durmadığı gibi bizleri de durdurmuyor. Vatanımız, milletimiz memnun. Köylümüz memnun. Kendilerine çok teşekkür ederim. Yani bir telefonumuz kadar gece saat 12'de de arasak, 1'de de arasak kendisi bizim telefonlarımıza cevap veriyor. Yani bir açıklığımız yok, bir eksikliğimiz yok. Kırsal mahalle eksikliğimiz vardı. Onu da yerine getirdi, sözünü tuttu. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanımız Allah razı olsun her zaman bize gelip bir uğruyor. Ha ben şehirde ne kadar etkilidir onu ben bilemem. Onu mahallelisi bilecek. Ama biz en azından bir başkanın buraya gelip bir kişinin halini hatırını sorması, şöyle gelip bir kafemize bir çay içmesi başka bir şey. Ona çok teşekkür ederiz yani. En azından bir başkan gelip görmeli. Yani görmeli, derdine ilgilenirse daha iyi olur. Çok şükür bugüne kadar ilgilendi de yani. Bak köyümüzde festival oluyor, şey oluyor. Allah razı olsun. Başkanımızdan razıyız.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize böyle yardımcı olduğu için. Kendimiz daha yetiştiremedik. Bizim buralar daha yeni başladı fidan ekmelerimizi. İyi dikersek, yetiştirirsek festivalimize satarız. Bornova'ya götürür satarız. İşte memnunuz belediye başkanımızdan da. Her şeyimizi yapıyorlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Milletimizden, devletimizden, hepsinden. Yani destek destektir tabii bizim için de. Şimdi iki tane bir şey alıyorsun, bir sürü para veriyorsun. İyi yani.
Biz başkanımız yeni geldi ama duyduğumuz bütün şeyler iyi, iyi yönde. Biz takdir ediyoruz, kendisinden memnunuz köy halkı olarak. Hatta Bornova'da bile tanıdıklarımıza soruyoruz, şey yapıyoruz. Başkanımız şu anda 10 numara yani.
Abla, abla buraya, herkes burada.